Merhaba sevgili Kova burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız 6 Kasım haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükseleni, güneşi ve ay burcu kova olan tüm kova burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin, beğenilerinizi atın, abone değilseniz abonelerinizi olun. Hatta bu videomu paylaşın sevdiklerinize ve bu hikayeler kiminse de benim hikayem diye paylaşırsanız beni çok çok mutlu edersiniz sevgili izleyicilerim ve şimdiden çok teşekkür ediyorum bana desteğini esirgemeyen tüm izleyicilerim için. Bu kart döndü, alalım mı? Hadi bakalım bu haftanız nasıl geçecek? Kimlerin enerjisiyle uyumlanacağım bu hafta? Evet, kılıç dokuzlusu, değnek kraliçesi, kupa altılısı, değnek onlusu ve değnek dörtlüsü, ölüm kartı, kılıçların kılıç dörtlüsü, aslan adam, para yedilisi ve kupa prensi. Evet sevgili kovalar, bir şeye üzülüyorsunuz, bir konuya üzülüyorsunuz, bir şeye canınız sıkılıyor, bir şeye moraliniz bozulmuş. Hatta gecenin bir yarısı uyanıyorsunuz, uykularınızı kaçırıyor. Bu sizi tedirgin eden bir konunuz var. Evet, sezgileriniz çok güçlü bu sıralar. Aslında bir şeyler hissediyorsunuz. Aslında bir şeyleri özlüyorsunuz. Birilerini özlüyorsunuz. Bir durumu, belki bir hikayeyi özlüyorsunuz. Belki bir insanı özlüyorsunuz. Çok sevdiğiniz birisini özlüyorsunuz gözüküyor. Onun için bir vicdan yapıyorsunuz. Vicdan azabı hissediyorsunuz. Bir şeyler yapabilirim aslında ben ama yapmadım diye geçmişte pişman olduğunuz bir durum var. Bir eylem yapmak istiyorsunuz ama gözüm görmüyor bir türlü. Çok fazla sorumluluğum var. Önümü göremiyorum. Sorumluluğum var, yüküm var. Nasıl yaparım ben bilmiyorum. Mutlu olmak istiyorum ama Bilemiyorum. O yola doğru gidiyorum. Kendimi mutlu etmek için bir şeyler yapıyorum. Zorlanıyorum. İsteyerek yapıyorum. Ama inşallah olur diyorum diyorsunuz. Bu durumları bitireceğim dediğiniz bir gündeminiz var sevgili izleyicilerim. Artık bir şey için bir elimi taşın altına koyacağım da bu huzursuz gecelerimi bitireceğim diyorsunuz. Kendi kendinize niyet almışsınız. Ben belki de hayatınızda bir bayan var ateş grubunda. Onunla ilgili sanki bir dua ediyorsunuz. Bir beklenti içerisindesiniz. Onunla bir sanki ben yapacağımı yaptım. Bir şeyin zamanını bekliyorum. Bir şey bekliyorsunuz, bekliyorsunuz bir şeyleri. Bir şeylerin zamanını, süresini bekliyorsunuz ama çok özlemişsiniz bir şeylerin zamanını oluşturmak için. Ya bir anlaşma gerçekleştirmişsiniz, belki bir buluşma gerçekleştireceksiniz biriyle. Çok geçmişten tanıdığınız birisiyle sanki onu düşünüyorsunuz, geçmişten birisini. Ama illaki ateş grubu olmayabilir, yükseleni güneş ay burcu da olabilir veya da sadece sezgileri güçlü biri de olabilir sevgili izleyicilerim. Ya da çocuksu enerjisinde biri de olabilir. Hani öyle sanki biri o kişiyle birlikte bir şey düşünüyorsunuz siz. Zamanında konuşmuşsunuz ama zamanının gelmesini bekliyorum. Biliyorum diyorsunuz. Çok da aslında çabaladığım bir şey, çabaladığım bir şeyler yaptığımı düşünüyorum diyorsunuz. Şu an beklemedeyim, beklemedeyim, beklemedeyim. Bakın üçü de bekliyor. Şu acılarımın bitmesini, şu uykusuz gecelerimin bitmesi, vicdan azabı çektiğim günlerin bitmesini bekliyorum dediğiniz bir gündemdesiniz. Onunla bir çatı altında olacağım ben biliyorum. Mutlu olacağım, mutlu hissedeceğimi de biliyorum. O benim kısmetim, o benim nasibim. Onunla bir çatı altında o heyecanı yaşamak istiyorum. O çocuksu, saf, tertemiz enerjisiyle onunla birlikte bir şeyler yaşayacağım biliyorum ama daha vakti gelmedi. Benim bir adım atmam gerekiyor biliyorum ama şu an önümü göremiyorum. Şu an biraz sorumluluğum var. Onun da sorumluluğu var. Benim de sorumluluğum var. Şu an vakti olmasa da eninde sonunda biz birbirimizin kısmetiyiz dediğiniz bir gündeminiz var sevgili kovalar. Bu arada sırtınız ağrıyabilir, beliniz ağrıyabilir bu sıralar. Romatizma olabilir, uzun kemikleriniz ağrıyabilir, ayak bilekleriniz ağrıyabilir, boynunuz ağrıyabilir. Bu sıralar bir ağrı yaşayabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Dikkat edin kendinize.
Evet, toprak yedilisi. <clears throat> İyi ekilmiş tohumlar, harekette geçici bir duraklama, gereksiz endişe. Evet, iş konusunda biraz duraklama yaşayabilirsiniz ama gereksiz endişe ediyorsun. Sen yeterince kendini geliştirdin. Biraz işini zamana bırak. Mutlaka gerçekleşecek güzel bir şeyler olacak ama şu sıralar biraz durağansın. Durağındayım diye de, hareketsizim diye, işleriniz yoluna girmedi diye de endişelenmeyin. Gereksiz endişe ediyorsunuz. Harika işler yapacaksınız. Sizin bir kere kökleriniz sağlam. Bir kere yaptığınız, yani kendinizi geliştirdiğiniz, kendi yeteneğiniz, kendinizi güzel geliştirdiğiniz bir yerdesiniz. Eninde sonunda işleriniz düzelecek. Harika bir şeyler oluşturacaksınız. Bunu unutmayın. Gereksiz endişeleri yok edin aklınızdan demiş ve ateş dörtlüsü. Bakın iş konumunda, iş yerinizde şu an durağındasınız ya. Özlediğiniz o hareketi, bereketi bulacaksınız. Mutluluk, huzur ve bolluk, mutlu bir aile hayatı, bir projenin başarıyla tamamlanması. Başarıyla gerçekleştireceksiniz. Şu an durağındasınız ama başaracaksınız. Başarılı bir şekilde gerçekleştireceksiniz. O eski günleri özlemiş olabilirsiniz ama işinizin hareketliliğini, size gösterilen o nasıl desem ilgiyi, her şeyi geri kazanacaksınız. Bunu unutmayın. Şu an gereksiz endişe yapıyorsunuz. Mutluluk sizi bekliyor ve toprak asıyla bakın kocaman bir fırsatınız var. Bolluğun akışı, durağan olan her şey artık bolluğa doğru ilerleyecek. Yakın zamanda bir dörtlü zamanlarda, dörtlü vakitlerde sevgili izleyicilerim, bolluğun akışı, gelecek vadeden bir girişim, önemli dokümanlar ya da kontratlar, belki ailecek yaptığınız bir işiniz olacak. Güzel bir başlangıç yapacaksınız ve bu da sizin güzel bir getiri sağlayacak. Bolluğun akışı olacak. Yani bereketli bir işe başlayacağınız gözüküyor. Güzel, kocaman bir fırsatlar, kocaman bir getiri, kocaman bir paralar kazanacağınız gözüküyor sevgili izleyicilerim. Ve yapacağınız bir iş varsa, yeni bir iş kuruyorsanız bu ateş dörtlüsü de yeniden bir iş kurmaktan da bahseder. Belki eskiden düşündüğünüz bir işi yeniden hayatınıza geçirmek istiyor olabilirsiniz. Ya da eskiden bir hayalini kurmuşsunuzdur. Şurada bir iş yeri açmak istiyorum, bu benim bir hayalimdi dediğiniz bir iş olabilir. Ya da hayalen geçmişte böyle hayal ettiğiniz bir durum olabilir. Onu sanki hayatınıza geçireceksiniz de ailecek mutlu olacaksınız. Belki de ailecek o işi yapacaksınız. Ya da aile gibi gördüğünüz insanları da çalıştıracak olabilirsiniz yanınızda. Böyle bir iş yeri kurma var. Çünkü ateş dörtlüsü bir iş yeri kurmak da mutlu bir aile hayatı diyor. Ailecek mutlu olacağınız bir iş kuracağınız gözüküyor sevgili izleyicilerim. Ve de bu size çok güzel bir getiri sağlayacak. Yani hem bolluk, bereket, huzur, mutluluk, neşe hepsi Artık sizi bulacak bir ne proje yapacaksanız hayatınıza alacağınız, gerçekleştireceğiniz gözüküyor başarıyla sevgili izleyicilerim. Bu haftaki yorumunuz böyleydi. Bu enerjilerdesiniz hala, inşallah çok güzel bir başarı gerçekleştirirsiniz, elde edersiniz. Bu enerjilerdeyseniz altı yorum yazarsanız bu hikaye benim diye çok mutlu edersiniz beni sevgili izleyicilerim. Kimlerle uyumlandığımı görünce ben de mutlu oluyorum. Ben de sizlerle birlikte seviniyorum sevgili izleyicilerim. Bunu benden esirgemeyin olur mu? Kimlerin enerjisiyle açılım yaptıysam benim hikayem diye yazmayı ihmal etmeyin. Hatta beğenin, paylaşın. Çok çok mutlu edersiniz ve kanalıma desteğini esirgemeyen herkese de, tüm izleyicilerime de şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Ve sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurluyorum. Bir sonraki haftaya görüşmek üzere diyorum. Hatta bir sonraki videomda, bundan sonraki videomda yetiştirebilirsem inşallah, bir aksilik olmazsa ilişki açılımını yapacağım. Aslında bunu deste seçimi yapayım diye yazmıştım ama nasıl isterseniz anketlerde cevap yazarsanız, cevaplarsanız, anketleri tıklarsanız ona göre yapacağım sevgili izleyicilerim birkaç gün sonra da. Evet, mutlaka anketlerde gözünüz olsun. Nasıl istiyorsanız da ilişki açılımı yaparım. Eril dişil mi olacak yoksa aklımdaki kişi olarak mı istiyorsanız da belirtirseniz çok mutlu edersiniz. Evet, sizleri öpüyorum tekrardan. İyi bir hafta diliyorum. Hoşça kalın sevgili kovalar.